Uykusuz geçiyor, günler geçmiyor. Sensiz günler geçmiyor, sensiz günler geçmiyor. Öksüzüm, öksüzüm, öksüzüm canım. Sensiz günler geçmiyor, bahtsızım canım. Bahtım karalı, alnım yazım. Sensiz zaman geçmiyor, zaman geçmiyor. Her yere dalıp dalıp, denize dalıp dalıp bakıyorum. Zaman geçmiyor gülüm, zaman geçmiyor. Özlem içindeyim, özlem, özlem içindeyim. Sen yoksun diye bahtı karalıyım. Alnım yazım buydur, alnım yazım. Tembelin biriyim, tembelin biriyim. Benden başkasına bakan gözler kör olsun. Benden başkasına bakan gözler kör olsun.